19 takım 38 hafta boyunca kıyasıya rekabet edecek. Takımlar ve statlar hazır, heyecan dorukta. Gözler son yıllarda olduğu gibi yeni sezonda da yerli teknik adamların üzerinde olacak. Türk teknik direktörler Süper Lig'de adeta ambargo uyguluyor. Son 15 sezonda yerli teknik adamlarla çalışmayı tercih eden takımlar ipi göğüsledi. Bu yılda yerli antrenörler şampiyonluğun en güçlü adayı olacak. Bunu bize istatistikler söylüyor. Yerli teknik direktörler ligi domine etmeye 2007-2008 sezonunda başladı. O günden bu yana yabancı hocalar şampiyonluk yüzü göremedi. 2007-2008 sezonunda Cevat Güler zirvedeydi. Son 15 sezonda 4 kez Fatih Terim, 2 kez Şenol Güneş, birer kez Mustafa Denizli, Ertuğrul Sağlam, Aykut Kocaman, Ersun Yanal, Hamza Hamzaoğlu, Okan Buruk, Sergen Yalçın ve son olarak Abdullah Avcı şampiyonluk mutluluğu yaşadı. Şimdi ise sorularımıza yanıt arayacağız. Türk teknik direktörlerin bu başarısını teknik açıdan açıklamak mümkün mü?
Teknik açıdan açıklarsak Türk teknik adamların, yabancı teknik adamların teknik olarak fersah fersah önünde olduğunu söylemiş oluruz. Biz uluslararası arenada herhangi bir Türk teknik adamımızın büyük başarısından söz edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Bunu biz sırf teknik olarak açıklayamayız. Türkiye'de saha, teknik, taktik işin %50'si, diğer %50'si sosyolojiyi yönetmek, ülkeyi tanımak, ülke insanını tanımak. Türk teknik adamların avantajı biraz bu.
Akıllardaki diğer soru şu: şampiyon olmak, başarılı kabul edilmek için yeterli mi?
Çünkü çok takım çalıştırıyorlar. <laughs> Yani ben Türk teknik direktörleri başarılı olsaydı o zaman bir tane ihracatımız olurdu ya, bir tane yani göndermiş olmamız gerekiyor yurt dışına. Bir tane teknik direktör gönderemedik. Dolayısıyla yani ortada bir başarı var mı ondan emin değilim.
Türk futbolunda yabancı teknik adam ısrarı hiçbir zaman bitmedi. Löw, Rijkaard, Daum, Aragones, Lucescu, Tigana, Gerets, Bilic, Del Bosque, Zico gibi dünyaca ünlü birçok teknik adam Türk takımlarında görev yaptı. 1959'dan bu yana geçen 53 sezonda 33 farklı teknik adam şampiyon oldu. 6 Yugoslav 10, 3 İngiliz 7, 4 Alman teknik direktör 6 kez zirvede yer aldı. Macar, Brezilyalı, Romanyalı ve Belçikalı teknik adamlar da Türkiye'de şampiyonluk kupası kaldırdı. 14 farklı Türk teknik direktör 29 şampiyonlukla zirvede yer almayı başardı. Peki Türk teknik direktörlerin başarısının sırrı ne?
Dominant teknik adam olacaksınız. Fatih Hoca'yı bir gözünüzün önüne getirin akarken maçı. Sergen Hoca şampiyon oldu. Elleri açıyor dermişti. Yan kulübe, saha, o bu. Bunlar önemli.
Yabancı teknik adamların buraya gelip buranın nasıl bir futbol ortamı olduğunu anlayana kadarki sürede tahammül eşikleri zaten çok daralıyor.
İşin sırrı taraftar ve camianın Türk teknik direktörlere daha fazla şans vermesinde olabilir mi?
Türk teknik direktörlere daha çok şans veriyoruz. O yüzden daha fazla başarılı oluyorlar. Yabancı teknik direktörler bizim karımızı çekmiyor.
Peki istatistiklere göre Türk teknik direktörler bu kadar başarılıyken milli takımda yabancı teknik adam ısrarı neden?
Bu tezatlar içerisinde zaten Türk futbolu hiçbir yere gelmiyor. Tezatlar içerisinde futbolcuda yerli ısrarı yapıp kendi teknik adamında, Türk milli takımı teknik adamında yabancı tercih etmek. Yabancı tercih edersin ama öyle bir isim getirirsin ki hiç tartışmaya kapalıdır. Eyvallah dersin. Klopp'u koydun, kim itiraz eder? Ama çok uzun değil. Oraya Türk futbolunda yakın zamanda da şampiyonluk yaşamış bir teknik adamın gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum.
Gelelim yeni sezona. 19 takım şampiyonluk için kıyasıya rekabet edecek. Bu takımlardan 14'ünün başında Türk teknik direktörler bulunuyor. 3'ü İtalyan, 5 yabancı teknik direktör de şampiyonluk için mücadele edecek. Yine bir yerli teknik adam ipi göğüsler mi? Bunu Mayıs ayında öğreneceğiz. Türk halkı oyuncusundan taraftarına, teknik adamından idare ekibine kadar futbola teknikten ziyade duygusal açıdan bakıyor. İçinde yetişilen kültür ve milli değerler oyun içindeki motivasyona yansıyor. Görünen o ki yerli teknik adamlar saha içinde ve dışında daha kolay iletişim kuruyor. Bu durum başarıya giden yolu kolaylaştırıyor. Ancak spor yorumcusu Ergin Aslan'a göre Türk teknik direktörlerin hegemonyası bu yıl kırılabilir.
Bu sene yabancı teknik adamın şampiyon olarak sezonu bitirmesi ihtimali son yıllara göre çok daha yüksek bence. Türkiye'de dikkat ederseniz son birkaç yıldır olmayanlar oluyor. Nedir bu? İşte Kadıköy'deki Fenerbahçe'nin derbi hegemonyasının kırılması. Trabzonspor'un yıllar sonra şampiyon olması. Yani o yüzden hani bunun kırılma potansiyeli bu sene var. Bu sene çoğu sezona göre daha çok var. Niye? Çok başarılı, çok kurt, çok tecrübeli bir teknik adamla çalışacak Fenerbahçe. Özellikle Jorge Jesus'la. Ali Bey'in de son şansı zaten kendi genel kurulu nezdinde. O yüzden Jorge Jesus'un istediği kadro da oluşturuluyor. Çok geniş bir kadro. O yüzden ciddi favori olarak giriyor Fenerbahçe. Diğer tarafta Valerien Ismael var Beşiktaş'ta. Beşiktaş doğal şampiyonluk adayı. İyi bir kadro kuruldu. Avrupa'da yok. Bunu avantaja çevirebilir. Dolayısıyla ben şu anda dörtlüyü yan yana koyduğum zaman yarışta kimse kimseden kopuk değil.